Merhabalar, ben Minnak. Öncelikle geçen videoya gelen geri bildirimleriniz için teşekkür ederim. Şu anda sesin tek kulaklıktan gelme sorununun çözülmüş olması lazım. Bundan sonraki süreçte de geri bildirimlerinizi benimle paylaşırsanız benim gelişmem açısından önemli olacaktır. Geçen videomuzda size bir rota çizmiştim. Bu videomuzda ise başka bir önemli bir konu olan kalıntılardan bahsedeceğim. Kalıntılar ve karakter giydirme bir matematik problemi gibidir. Eğer işin temelini kavrayamadıysanız oldukça zorluk çekebilirsiniz. Bir karakteri giydirirken ya da o kalıntının iyi mi kötü mü olduğuna karar verirken oldukça zorlanabilirsiniz. Ancak bir kere işin temelini kavradıktan sonra tek bir bakışta o karaktere ne giydireceğinizi ya da o kalıntının iyi mi kötü mü olduğunu anlayabilirsiniz. Ben de iki videoluk bir seri halinde düşündüm bu kalıntı konusunu. İlk videoda temelinden bahsedip ikinci videoda hangi karaktere nerede ne tarz giydirilir tarzı bir video çekip bu konuyu açıklamaya çalışacağım. Öyleyse hemen temelinden başlayalım. Bizim 9 tane eşya slotumuz var. Takıları da saydığımız zaman bunların hepsinin kendisine has ana istatistikleri veya alt istatistikleri olabiliyor. Öncelikle ana istatistiklerden başlayacağım. Silaha daima atak, kaska daima HP, kalkana daima defans gelir. Bunlar hiçbir zaman değişmez. Ancak alttaki üçlüye geldiğimizde bu düz HP, düz atak ve düz defans daima çöptür. Siz de benim gibi bu şekilde filtreleyip buradaki alttaki üçlüyü seçip HP, atak ve defans seçip burada çıkan her şeyi gönül rahatlığıyla satabilirsiniz. 6 yıldızlı da olsa, efsanevi de olsa rahat rahat satabilirsiniz. Çünkü bu itemler çöptür. Gördüğünüz gibi ben de burada hiçbir şey çıkmıyor. Çünkü ben bunların hepsini sattım. Geldikçe satıyorum hepsini. Öyleyse bahsettiğim özel ana istatistiklerden bahsetmeye geçeyim. Eldivende ana istatistik olarak biz başka yerde bulamayacağımız kritik oran ve kritik damage'ı. Burada direnç ve isabeti ve en önemlisi botlarda ise hızı buluruz. Hız ana istatistiği botlarda çok önemlidir. Çünkü biz karakterlerimizin %95 belki %98'inde hız ana istatistikli botla giydiririz. Takılara geçtiğimizde takılarda durum biraz daha farklı. Yüzükte ana istatistik olarak sadece HP, atak ve defans alabiliriz. Kolyede kritik damage ve sancakta ise direnç ve isabet de alabiliyoruz ana istatistik olarak. Alt istatistiklere geldiğimizde yüzüğün alt istatistiklerinde biz sağdaki şu 5 tane alt istatistiği alamayız. Sadece HP, atak, defansın düz ve yüzdeli versiyonlarını alabiliriz. Kolyeye geçtiğimizde isabet alabiliriz.
Ve sancağa geçtiğimizde ise hız alabiliriz. Bu diğer normal altı slotumuzdaki normal altı eşyamızın alt istatistiklere geldiğimizde bunların da kendisine ait bir değer sıralaması var. Örneğin hız alt istatistiği her zaman güzeldir. İsabet alt istatistiği yüksek isabetler yakalamamız gerektiği karakterlerde önemlidir. Kritik oran ve kritik damage iyidir. Sonrasında direnç. Direnç aslında oyunun başında direnç iyi bir istatistik olsa da, önemli bir istatistik olsa da oyunun başında odaklanmamız gereken diğer statlardan dolayı biraz göz ardı ettiğimiz ama oyunun ilerleyen zamanlarında oldukça önemli olan bir istatistik, alt istatistiktir. Sonrasında da yüzde atak, yüzde HP ve yüzde defansta karakterimizin türüne göre önem kazanan, önem sırası değişen alt istatistiklerdir. HP, atak ve defans burada da alt istatistik olarak da istemediklerimizdir. Alt istatistik olarak HP, atak ya da defansı düz olarak gördüğünüzde kesin satın demiyorum ama şöyle bir yöntem uygulayabilirsiniz. Hemen mesela bir tane eşya bulayım. Buna bakalım. Kalkanımız var, kritik oranımız var, hızımız var, yanında düz canımız var. Ben bu itemi artı 4'e basacağım. Eğer bu artı 4'e bastığım itemde düz HP gelirse ben bu itemi satacağım. Hız geldi. 8'e atayım. Hala kontrol ediyorum. Hala item değerlendirme aşamasındayım. İki kere hızı geldi. Oldukça güzel bir eşya oldu. Ve şu anda ben bu düz HP kötü bir stat olsa da iki kere hıza geldiği için ve yanında da kritik oran olduğu için ben bu itemi saklıyorum ve belki karakterimde kullanmaya karar verebilirim. Aynı işlemi burada da yapabiliriz. Hıza gelirse bu eşyayı tutabilirim. Evet, hıza gelmedi. Muhtemelen ben bu eşyayı kullanmayacağım. İtemleri yine değerlendirmeye devam etmek gerekirse kritik damage eldivenimiz var. 6 yıldızlı bir eldiven, oldukça güzel. Ama alt istatistikleri çok uyumsuz. Öncelikle kötü bir düz HP ile istatistiğimiz var ve onun yanındaki istatistiğimizde %50 defans olduğu için bu itemin benim herhangi bir yerde işime yarayacağını düşünmediğim için ben bu itemi satıyorum. Kalıntı rehberinin ilk videosu buraya kadardı. İlk videoda biraz daha kalıntıların iyi mi kötü mü olduğunu değerlendirmeye, bunu anlamaya çalıştık. İkinci videoda ise karakterler nasıl giydirilir bunu göstereceğim. Siz de benim gösterdiğim hususlarla kendi kalıntılarınızı temizleyebilirsiniz. İyi veya kötü bunları değerlendirebilirsiniz. Videoyu aslında daha uzun tutup birazcık daha kalıntı temizleme yapabilirdim. Ama çok da fazla uzatmak istemedim. Eğer siz isterseniz kendi hesabımda ya da bir takipçimin hesabında bu işlemi yapabilir ve bunu bir video olarak YouTube'a atabilirim. Eğer bunu istiyorsanız yorumlarda belirtin. İyi günler.